Selamlar tekrardan. Bu videoda da biraz pandemi sürecinden sonra normale dönüşte yaşadığımız sorunlar, neler yapabiliriz bunlardan bahsedeceğiz. Tabii bu altmış yetmiş gün çok fazla evde kalmak durumunda olduk. Yani insanlar online çalıştı, evde çok fazla durmak zorunda kaldı, altmış yetmiş gün çıkamayan insanlar oldu. E bu dönemdeki evdeki dostlarımıza çok daha yakın temaslı olduk. Bir bu koltukta yattık, bir şu koltukta yattık, bir o koltukta yattık, biraz böyle yattık. Netflix'te dizi kalmadı falan. E günün sonunda şimdi işe gidiyoruz, evde yalnız kalıyorlar. E bu sefer ne oldu? Açtık dediğimiz durumlar artık sorun olarak tekrar çıkmaya başladı karşımıza. Tuvalet problemleri, arkadan ağlamalar, eşya parçalamalar, yalnız kalamamalar ya da eve döndüğümüzde çok acınası bakışlar, tuvalete giderken bile peşimizden gelen, duş yaparken bizi izleyen, dibimizden ayrılmayan çocuklar olmaya başladı. E, bu biraz normal bir süreç. Keşke tabii ki böyle bir durum olmasaydı. Birden biz eve kapalı kalınca, onlarla çok yakın olunca bunun olması normal. Yapılmaması tabii tavsiye ediliyor ama ne yapabiliriz şu durumda? Şöyle iki adım geri gitmenizi tavsiye ediyorum. Tuvalet problemi yaşıyorsanız, mesela alan daraltmadan bahsetmiştik, ilgili videolarda var. Yine olmadığınız zamanlarda ya kafes sistemine dönebilirsiniz bir süre, ya e, işte bir antre vesaire sınırlandırılmış alan belirleyebilirsiniz. Biraz sabah erken kalkıp hani biraz daha dışarıda fazla vakit geçirip e, ev içerisinde de hani daha sakin olan vakitler olmalı. Çünkü bu pandemi sürecinde oyunlar da hep evde olmaya başlandı. Tabiri caizse biraz yüz göz olduk çocuklarla. Şimdi bunu biraz toparlama zamanı gibi. O yüzden rutinlerimizi gözden geçireceğiz. Size tavsiyem, tuvalet sorunu yaşıyorsanız o sınırlandırılmış alan durumuna geri dönmek ve doğru davrandıkça alan imkan genişletmek. Onun haricinde gün içerisinde olmayıp eve geldi mi tabii müthiş bir sevgiyle karşılanıyoruz. Bu hepimizin hoşuna gider. Biraz stabil enerjinizi koruyun. Yani ay sen beni mi özledin hmm, falan bu durumlara girmeyin. Hani eve girdin, tamam merhaba, üstünü değiştirdin, ellerini yıkadın, köpek delirdi delirdi delirdi. Ne zaman ki sakinleşti o zaman aa evet oğlum iyi akşamlar, hoş geldim, hoş geldin, merhaba falan filan bu moda girebilirsiniz. Böyle olursa köpek siz sakin kaldıkça iletişime geçmeyi kabul edecektir. Bu da işinizi kolaylaştırır. E, onun haricinde ben olsam ev içerisinde oyun oynamaktan ziyade daha çok dışarıda oyun oynamaya başlarım. Yani evde top atmaktan ziyade dışarıda hani bu ihtiyaçlarını giderir. Evde daha çok sakin zaman geçirmeye başlarım. Bunun yanında evde tabii mütemadiyen yakındık bu dönemde. Şimdi yakın olduğunda köpeği itmek değil ama o burnuyla vesaire dürtüğünde sürekli böyle bir temas halinde olmamız gerekiyor. Yani televizyon izlerken böyle, işte tuvalete giderken bir ufak dokundum, mutfağa uğrarken bir küçük sevdim, gece birlikte uyudum. Böyle oldukça siz olmadı mı geri getirme çağrısı, avlamalar, ağlamalar, tuvalet yapmalar gibi durumlar oluyor. Çünkü kurt sürülerinden geldiğini düşünürsek, e, sürüler beraber avlanır, dinlenir, eğlenir, uyur. Bu işleri beraber yapar. E, bunu beraber yaptın, şimdi yoksun. E, köpek zaten bağımlı olmaya çok hazır. O yüzden biraz daha kendini meşgul edecek oyunlar bulabilirsiniz. Yani o konglar kullanabilirsiniz. Kendi başına oyuncaklar kullanabilirsiniz. Türdaşlarıyla iletişimini artırabilirsiniz. Yani daha önce çalıştığınız köpek kreşleri, pansiyonlar, oteller varsa bunlardan hizmet alabilirsiniz. Ya da hafta sonları biraz daha aktif dışarıda vakit geçirebilir. Orada biraz daha diğer köpeklerle oynamaları.
Diğer insanlarla vakit geçirmeleri. Çok fazla birebir de yakın olduğumuz için çok fazla bizle iletişim oldu. Köpek de bundan mutlu ve bunun yoksunluğunda bir şekilde mutsuz olduğunu belirten tavırlarda bulunuyor. O yüzden sizin yerinizde olsam bir es vermek için iki üç günde bir köpek oteline ya da daha önce çalıştığınız bir köpek kreşine vesaireye gönderebilirim. Sonra dönüşünde de hani tekrardan eski kurallar, biraz mesafeli olarak, tabii ki bu köpeğini sevme demek değil. Yani gel, koşulsuz, kuralsız, oyna, sıkıştır, öp, kokla ama mütemadiyen mıncır mıncır olma. Mütemadiyen senin yanında olmasına izin verme. İzin verme demek it demek değil. Geldiğinde o yanında olduğunda biraz daha tepkisiz kal. Biraz daha coşturma. Çünkü bizlerin de psikolojisi etkilendi bu pandemi sürecinde evde kaldıkça. Yani gün içerisinde gelgitlerimiz dışarı çıkamadığımız için köpeğimize yansıtmaya başladık. Aslında bir nebze de biraz daha onları anlamaya başladık. Yani otuz kırk gün çıkmadığımızda böyle darallar geliyordu falan. Düşünün ki işte köpek evde bunları yaptığında durmuyor benim köpeğim diye şikayetlerde bulunuyorsunuz. E yeterli aktivite yapamadığında, enerjisini atamadığında biz bile nasıl ki sıkıldık, biz de yaşayan dostlarımız ne yapsın? O yüzden bu gibi şeylere dikkat edebilirsiniz. Hani daha çok fazla şey söylenebilir ama biraz da olay bazında, yani köpek üstünden konuşmak daha doğru oluyor. Ufak ırklar biraz daha buna yatkındır. Hani Maltese, Spitz, Pomeranian gibi köpekler daha hani terrier grupları, ufak ırklar, eşek köpekleri biraz daha yakın bunu yaşamaya. Ama hani bunu dediğim gibi biraz daha ilişkinizi sınırlandırabilir, dışarıdaki aktiviteyi artırabilir. Dışarıdaki aktivitede biraz daha aktif olabilir, ev içerisinde daha sakin olabilir ve biraz daha stabil enerjinizi koruyabilirsiniz. Buna başlamadan bir üç dört günlük sizden ayrı keyifle vakit geçirebileceği bir yer. Ondan sonra sizle dışarıda aktif, ev içerisinde kurallı, doğru davrandıkça alan imkan genişleyen ve sizle de tabii ki hani iletişimin iyi olduğu bir düzene geri dönerseniz bu sefer o sorunları azaltıp hani normalleşme sürecini beraber geçirirsiniz. Zaten ivme yukarıya doğru oldukça siz de motive olur, buna göre devamlı getirirsiniz. Şimdilik ekleyeceklerim bu kadar. Abone olmayanlar var aranızda, görüyorum. Abone olursanız seviniriz. Cuma günü zaten yine yeni videolarımızla sizlerle birlikteyiz. Ee, yeni playlistler yaptık çekim ekibimizle. Yavru köpeklerle gelişim süreçleri, orman aktivitelerinden görüntüler e, gibi böyle eğlenceli videolarla da yakında yanınızda, karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar. Eto. Bay bay de bakayım.